Arkadaşlar, orta sehpaya alırken zorlanan arkadaşlara bir öneride bulunayım. Şimdi bu sol taraf, yani bizim oturuş pozisyonumuza göre sol taraf yere değdiği zaman hafif böyle bir sağ sol yapın. Sağ tarafında yere basmasını sağlayın. Yani iki taraf eşit olsun. Şu şekilde durduğu zaman hani bakın yere basıyor. Hiçbir şekilde tutmadığı zaman bile devrilme olmuyor. Şimdi bunu sağ elinizle yukarı bakacak şekilde biraz da buradan destek verin. Bütün kuvveti arka ayağınıza verin. Yani ayağınıza verdiğiniz zaman şuradan hafif çektiğinizde motosiklet rahatlıkla yukarı doğru kalkıyor.
Güneybatıya doğru ilerleyin. Ardından sağa dönün.
Hani ağır alamıyorum orta sehpaya diyorsanız bu taktik çok işe yarıyor. Ağırlığını hissetmezsiniz.